Haliliye'nin en büyük sorunu ne diye sorduk. Ulaşımdan dert yanan vatandaşlarımız mikrofonlarımızı adeta sitem etti.
Bu cadde esnafı bitirdi yani. Cadde diye bir şey yok zaten. Karşıda araba, sağda solda araba, araç geçiyor. Şu an gördüğünüz gibi araç geliyor, sağ sol yapıp geçiyor. Özellikle buranın bir otoparka ihtiyacı var. Esnaf yani kan ağlıyor yani, bir şey yapacak bir şey yok yani.
Ne sorun yok ki? Sokakların sorunu var, taşın bozulmasına var, Karakoyun'da pislik çoktur, her şey vardır yani. Yani biz belediye başkanı değiliz ama biz belediye başkanı yüzünü görmemişiz. O zamanı gelip bize o hali istiyor, ondan sonra bizi tanımıyor. Zengin kesimlere akıtıyor. Harran tarafına akıtıyor. Ama bize şuralarda bir şey yok. Yani görüyorsunuz.
Bu yol dardır abla. Bu yolu genişletmesi lazım.
Genel olarak bu caddenin şu anki sıkıntısı eski halinde değil. Şu alt geçit yapıldıktan sonra sağ sol tarafını kapattılar. Bütün esnafın işi kırıldı. Buradaki esnafların dükkanlarının yarısı kapalı. Belki siz de dikkat ediyorsunuz. Maalesef şu anda en büyük sıkıntımız o. İş
Pahalı, her şey pahalı. Her şey öyle işiyle her şey. Günde gün zam geliyor, günde gün zam geliyor. Millet perişan.
Senelik esnafım. Yani bu belediyemizin yaptığı hiçbir yerde yapmamıştır. Hiçbir, hiçbir belediye yapmamıştır. Bu AK Parti'den de çok şikayetçi şu anda. Yani bir yerel yönetimimiz, bir, bir yolumuz vardı. Elin memleketinde alternatif yollar açıyorlar. Bizimki olan yolu kapattılar. Yani gel, çağırdı geldiler burada söz de verdiler. Zeynel Abidin Bey, ondan sonra Mahmut Kırıkçı, ondan sonra birkaç tane yetkili daha geldi. Mehmet Can Polat'ı da çağırdık. Yolumuzu açmadılar. Yani söz verdiler, yapacağız. Üç senedir bu yolumuzu açacaklar. Bunlardan şikayetçiyiz. İnşallah da yaparlar. Yani yapmayı da beklemiyoruz. Bundan sonra zaten AK Parti'ye de Urfa yerel yönetimine de oy yoktur.